Start verildi ve Mevlana koşusu başladı sayın yarışseverler. 8 numarada White Kaan rakiplerinden bir buçuk iki boy sonra koşuya başladı. Süratli Tay 5 numaralı Mir Bey hemen öne gelip liderliği aldı. Farkı da iki boya kadar çıkardı. İkinciliğe 4 numaralı Gürpınarlı girdi. Bu tayın 1 boy kadar gerisinde ortada. 3 numaralı Gracia Senior iki 2.5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Sound of Summer bariyer dibini tutuyor hemen dışında. 2 numaralı Good Child var. 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda 6 numaralı My Private. içinde de 8 numaralı White Khan şeklinde safkanlar son 8. 200 metreye girdi. Süratli bir şekilde önce 5 numaralı Mirbey yakın takibini sürdürüyor. 4 numaralı Gürpınarlı bu iki tayın 5 boy gerisinde 3 numaralı Gracia Senior. Üçüncülükte 3 üç boy gerisinde ortada 7 numaralı Sound of Summer'da 4. sırada virajı dönüyor. Son 400 metreye doğru 5 numaralı Mirbey'in liderliği var. Farkı 2 boy yaptı bu tay. Ortadaki 4 numaralı Gürpınarlı ataklarını sürdürüyor. Daha geriden orta kulvardan 3 numaralı Gracia Senior'ın hemen dışından da 7 numaralı Sound of Summer'ın atakları var. Bu şekilde Safkanlar son 200'e girmek üzere. Şimdi ortadaki 7 numaralı Sound of Summer liderliği aldı. Onun da dışına 6 numaralı My Private geldi. Son 100'e doğru dıştan gelen 6 numaralı My Private. içindeki 7 numaralı Sound of Summer'ı yakaladı. İki tay arasında birincilik mücadelesi var. Son 20 metre dışta 6 numaralı My Private içinde 7 numaralı Sound of Summer. Hangisi kazandı? Karar varış hekimlerine kaldı. 3 numaralı Gracias Senior 3. oldu. 8 numarada White Kaan 4. 2 numarada Good Child da yarışı 5. olarak tamamladı. Ortadaki 6 numarada My Private mı? İçindeki 7 numarada Sound of Summer mı? Hangi tayın kazandığına varış hakemleri karar verecek.